Allahu Teala'ya karşı hüsnü zan sahibi olmak lazım. Nasıl ki kullar için iyi düşüneceğiz, güzel düşüneceğiz. Allahu Teala için de onun rahmeti çok demek lazım. O bizi affeder demek lazım. Onun rahmetinden asla ve kat'a ümit kesmemek lazım. Musa aleyhisselam, Hazreti Musa Kelimullah selam olsun. Tur-i Sina'da Cenab-ı Hak'la mükaleme edermiş. Hani konuşurmuş. Bazen bir derdi var onu sorar. Bazen bir şeyi öğrenmek ister. Ve o sorup cevap alışlardan da bize o kadar güzel hikmetler, o kadar güzellikler kalmış ki. İşte onlardan birisi bir gün Hazreti Musa sormuş Tur-i Sina'da. Demiş ki Ya Rabbi, senin en günahkar kulun kimdir? Onu merak ederim. Cenab-ı Hak demiş ki ey Musa, falan gün Kızıldeniz'in kenarına git. Orada bir adam gelecek. Çocuğu olduğu halde yanında. İşte o adam benim en günahkar kulumdur. Hazreti Musa gitmiş tarif edilen günde yere. Bakmış ki bir adam elinde çocuğu öyle deniz kenarına gidiyor, orada oturuyorlar filan. Ertesi gün sual etmiş. Demiş ki ya Rabbi, peki senin en günahsız kulun kimdir? Onu merak ederim. Demiş ki ey Musa, dünkü yere git. Oraya elinde çocuğu var bir adam gelecek. İşte o benim en günahsız kulumdur. Hazreti Musa söylenen yere gitmiş. Baksa ki dünkü adam aynı adam, aynı çocuk. Demiş ki ya Rabbi, hikmeti sana malumdur. Bu iş nasıl oldu? Cenab-ı Hak demiş ki ey kelimim, onlar dün o denizin kenarında otururlarken çocuk babasına döndü ve bir şey sordu. Dedi ki baba, bu kum taneleri ne kadar çok? Bunlardan daha çok bir şey var mıdır? Babası dedi ki vardır evladım. Nedir? Denizlerdeki damlalar işte o kul, kum tanelerinden daha çoktur. Peki babacığım, denizdeki damlalardan daha çok bir şey var mıdır? Adam mahcup oldu, boynunu büktü. Oğlum dedi, babanın günahları o denizdeki damlalardan daha çoktur. Çocukça bir merakla bir daha sormuş çocuk. Peki babacığım, babamın günahlarından daha çok bir şey var mı? Var yavrum demiş. Allahü Teala'nın rahmeti babanın günahlarından daha çoktur. O zaman anlamış ki Hazreti Musa, Cenab-ı Hak o adamın oradaki mahcubiyeti hatırına, oradaki mahzunluğu hatırına, Cenab-ı Hakk'ın rahmetine olan hüsnü zannının hatırına onun günahlarını affetmiş. Ve belki de o kadar samimi bir tövbe ile tövbe etmiş o adam ve öyle bir affedilişle affedilmiş ki geçmişteki günahları da sevaba dönüvermiş.
Cenab-ı Hakk'a karşı hüsnü zannımızı tam tutmak lazım. Bizim bir amcamız vardı. Yıllar evvel radyoda yemeğimizi yapar getirirdi. Güzel de bir adamdı. Mesela patrona derdi ki yemek az çıktı bak. Yahu Yücel Bey sekiz saydım on beş çıktı. Yet, yetmiyor, onun için yetmiyor yemek falan. Hep onunla hatırlarım onu. Derdi ki Allah hepimizi yakacak. Ya böyle deme Allah aşkına, niye öyle? Hepimiz önce bir yanacağız sonra gideceğiz. Ya niye yanalım? Belki yanmayacağız. Böyle yok hocam ben kitapta okudum. Hepimiz yanacakmışız. Şimdi Allah-u Teala'ya karşı zannı güzel tutmak lazım. Allah-u Teala bizi affeder. Affetmeyi çok seviyor. Hatta şu zamanların duasıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Ayşe annemiz radıyallahu anha Kadir gecesine erişirsem nasıl dua edeyim ya Resulallah? De ki Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Ya Rabbi sen affedicisin. Affetmeyi seversin. Bizi de affet. Böyle dua et.